Kimsem yoktur senden başka, senin sevdan bir bambaşka. Kimsem yoktur senden başka, senin sevdan bir bambaşka. Sana gelip ölsem keşke, mecnun etti sevdan beni. Sana gelip ölsem keşke, mecnun etti sevdan beni. Tek zincirin sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirin sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Bir nazarın yaktı beni, seni sevmek oldu beni. Bir nazarın yaktı beni, seni sevmek oldu beni. Unutamam kalsın seni, yangın etti sevdan beni. Unutamam kalsın seni, yangın etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Kovma beni gidenlere, aşkın ciğerimde yare. Kovma beni gidenlere, aşkın ciğerimde yare. Kurbanım ben yüz bin kere, hasret etti sevdan beni. Kurbanım ben yüz bin kere, hasret etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni.
Ağam sensin bense köle, ayaz vurdu gonca güle. Ağam sensin bense köle, ayaz vurdu gonca güle. Derdi vardır sor bülbüle, büryan etti sevdan beni. Derdi vardır sor bülbüle, büryan etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Seydan seni kime sorsam, seni yüreğime sorsam. Seydan seni kime sorsam, seni yüreğime sorsam. Kapında bir kıtmir olsam, viran etti sevdan beni. Kapında bir kıtmir olsam, viran etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirin sana gelir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni.